Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum. Haberin yok muydu zalim? Ben diye kendimi fark edip durmuşum. Avucumda eriyen göz bebeğim, gözyaşlarına erirsem eri eri kanatlarım. Hah. Şöyle yapalım. Sohbeti de aktif edelim. Neresiymiş anasını satayım be.
Viva Media.
Al canlı yayına tekrardan giriş. Giriş yaptık galiba. Tekrardan giriş yaptık.
Viva Media.
Bir türlü yapıyorum yapıyorum girmiyor ya. Deli oldum anasını satayım. Bir tane resim açmak bu kadar zor olmamalı ya. Bak gene crash yedik. 2000'e düştü gene. Şurada bir şey oluyor. Ana ekrana geçtiğim zaman crash yiyorum ya. Ben hayatımda bu kadar kötü internet görmedim ya. Yani söyleyeyim. Yani hani işlemci iyi, ekran kartı iyi ama 78 derece biraz yüksek. Kasayla alakalı bir şey olabilir mi acaba? Kasayı değiştirsem mi acaba?
Kasayı nereden almıştın? Mesh panel miydi kasan? Abi sence 6600 alınır mı? Yoksa hala üstüne çıkmamı önerirsin 6700 XT falan. Vallahi Raj Fanecim dostum. 6600 şu an için biraz yüksek. Açık söyleyeyim. Yani birazcık daha düşmesi. Hatta internetin açılması gerekiyor. Hayır. Arkadaşlar bir yere ayrılmayın. Hemen. Yayın nasıl şu anda? Yayın durumu nedir? Bak gene gitti yayın ya. Arkadaş böyle yayın mı yapılır ya? Benim Vodafone'dan hemen kurtulmam lazım. Hemen kurtulmam lazım. Başıma bela olacak bu yoksa. Bir daha da arkadaş yani önüme gelenlere Vodafone kesinlikle önermem. Kesinlikle önermem abi. Bu kadar kötü bir internet sistemi altyapısı ben yani Türk Telekom'da bile yaşamadım ya. Bu kadar kötü bir internet olabilir mi ya? Baksana. Sayfa açılmıyor ya. Sayfanın açılması 3000 yıl sürüyor. Sakın Vodafone almayın abi. Sakın. Çöp. Rezil. 6600'ün fiyatı eğer şu an hala canlı yayın varsa, crash yemediysek 6600'ün fiyatı 5600 TL civarında. 6600'e 5600 TL yani vermek istersen Trendyol'da %5 indirimle satılıyor. 6600'e 5600 TL vermek yerine üstüne 1000 TL daha koyup 6700 almak çok daha mantıklı, açık söyleyeyim. Ya ekran kartı Asus 3060 Ti GDDR 6X yani süper bir marka değil mi? Evet, iyi. Süper bir marka ekran kartın. Şimdi sen bu kasayı nereden almıştın? Servise yolladım dedin ya. İnce Gaming Gen'den aldın değil mi? Vento'nun kasaları genelde Gaming Gen'de oluyor. Monitörün ne peki? Monitör olarak ne kullanıyorsun? 1080 mi 2000, 2K mı 1K mı? O da önemli. Eğer bir bakayım, ona da bakayım. Ortaya çıkıyor olabilir. Yani 1080p'de çalışmaya zorluyorsun. Bu şekilde düşünebilirsin. Yani sistem performansının ısısını değerini artıran şey 1080p'de çalıştırıyor olman olabilir.
Sen bunu 2K'lık bir görüntü formasyonunda bir dene. Yani veya monitörünü yükselt. Sıcaklığın kaynağı bu olabilir. Standardını düşürdüğün için ekran kartının şu an için çok fazla bir şey olmaz. Sadece ekran kartının üstündeki içindeki normalde bizim pek bilmediğimiz bir macun var. O macunu değiştirme sıklığın artar sadece. Aşağı ama ekran kartı uzun süre aşırı derecede bu sıcaklıklarda kullanılırsa ki bu sıcaklıklarda kalmayacaktır. Birazcık daha artacaktır belli bir süre sonra. Hani kısa aralıklarla kullanırsan çok aşırı bir sıkıntı olmaz. Örnek veriyorum. 5-6 saat, 7 saat ne bileyim daha fazlasına çıkma bence. Hani akşamleyin hani çünkü 10-12 saate çıkarsan bu sefer kasan da ısınmaya başlar haliyle. Ekran kartın daha da ısınmaya başlar. Kendini de tüketmeye başlar zamanla. Yani performansını geçtim. Fiziksel olarak da ileriye dönük bir sıkıntı çıkartma ihtimali var. Bu kadar yüksek sıcaklıklarda. Sana tavsiyem kısa aralıklarla kullan. 5-6 saatlik aralıklarla kullan. En azından birazcık dinlendir yani bilgisayarını. Çok fazla sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama yine de sen yakın bir zamanda 2K bir monitöre geçmeye çalış.
Viva Media.
Abi sistemimi atan mı link istersen. Yok gerek yok. Daha önce incelediğimiz sistem, biliyorum sistemini. Yo var. Çözünürlükle alakası var. Kasasının hava akışını biliyorum. Kasasının hava akışı yüksek. Bu gaming yerinde satılan modeller. Ah internetin müsaade ederse, Vodafone'un rezil Vodafone interneti müsaade ederse bakacağım. Böyle çıkmadı. Hasan şeyin üst tarafını gene kim kapattı?
Viva Media.
Nerede?
Viva Media.
Geleceğim birazdan.